Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, mebnilerde zamirleri, ismi işaretleri, ismi mevsulleri, esvatı öğrendik. Şimdi bir diğeri olan mürekkebattayız. Hemen ibaremize bakalım. Evet, derse başlamadan şunu söyleyelim. İzhar'da ders 69'da, video 69'da anlatmışız yine mürekkebatı. Oradan da tekrar bakabilirsiniz. Daha detaylı bir şekilde anlatmışız. Arzu edenler oradan da bakabilirler. Oynatma listesinden, izhar derslerinden 69. videodan bakabilirsiniz diyelim. Şimdi el mürekkebatü, mürekkebat nedir? Küllüsmin, her isimdir. Öyle isim ki min kelimeteyni, iki kelimeden meydana gelen. Öyle iki kelime ki leyset olmayan, leyse olmayan, nerede olmayan, beynehuma, o iki kelime arasında ne olmayan, nispetün, nispet. Evet, aralarında nispet olmayan iki kelimeden meydana gelen her isimdir. Türkçe'de de kullandığımız eski, şehir, hanımeli gibi iki kelimeden, iki ayrı kelimeden, iki ayrı lafızdan, gerek isim olsun, gerek fiil olsun, gerek harf olsun, gerek farklı şekillerde de olabilir. İki kelimeden <clears throat> meydana geliyorsa ona ne diyoruz? Mürekkep diyoruz. Terkip edilmiş, bir araya getirilmiş anlamında. Bunlar ne oluyor? Mebni oluyor. Mebnileri anlatıyoruz şu an. Mürekkep lafızlarda nedir? Mebnidir. Ama aralarında nispet olmayacak. Mesela Abdullahi gibi aralarında bir muzaf muzaf ileyhlik münasebeti olmayacak. İzafet ile olan bir nispet olmayacak. Yine teebbete şerranda olduğu gibi isnat sebebiyle. Teebbete fiil, şerran nedir? Mef'ul. Tahtında ve fail, şerran mef'ul. Dolayısıyla isnat ile olan bir nispet olmayacak. Böyle nispet olmayan aralarında bir bu şekilde bir izafi ya da isnat sebebiyle bir nispet olmayan ve iki kelimeden meydana gelen isimler nedir? Onlara mürekkep diyoruz ve mebnidirler. Evet, şimdi ne gibi? İşte hamsete aşara gibi, hadi aşara gibi, bale bekke gibi bunları anlatacağız. Örneklerimizi tekrar vereceğiz. Buradaki notlarımıza bakalım. Evet, iki kelimeden meydana gelir mürekkep lafız. İsim olabilirler, fiil olabilirler, harf olabilirler ve karışık bulunabilirler. Aralarında bir nispet olmayacak. Ne zaman olmayacak? Yani ne şimdi ne de terkipten önce aralarında bir nispet bulunmayacak demektir. Yani ne önce ne beraber, yani ne şu anda alem olarak kullanılırken, isim olarak kullanılırken ne de öncesinde aralarında bir nispet bulunmayacak. Çünkü i'rab durumu o zaman tamamen farklı oluyor. Değil mi? Abdullah'ta, Teebbete, Şerran'da i'rab durumları farklı oluyor.
Evet, musannıfın aralarında nispet olmayacak sözü Abdullah ve Teebbete Şerran gibilerini çıkarmak içindir. Çünkü onların cüzleri arasında alemiyetten önce nispet bulunmaktadır. Evet. Şimdi bakalım nasıl mebni olacaklar peki? Bakalım farklı durumları oluyor. Fe in tezammene, eğer tezammün ederse, içerirse, ne içerirse esani ikinci cüz. Şimdi iki isimden, iki kelimeden meydana geliyor mürekkep lafız. Dolayısıyla ikinci lafız içerirse, neyi içerirse, harfen harf manasını içerirse, tezammün ederse, bünya her ikisi mebni kılınır. Ne gibi? Bu ikincisinin harf manasını tezammün etmesi ki hamsete aşara, hamsete aşara gibi ve hadi aşara, hadi aşara gibi ve ahavatiha, hadi aşaranın kardeşleri gibi. Ha hadi aşaraya da gidebilir. Hamsete aşara, hadi aşaraya beraberce de gidebilir. İllesney aşara ancak isney aşarada, isna aşarada müstesna. Eğer ikinci sarf manasını tezammün ederse, içerirse. Şimdi hamsete ve aşara ne demektir? Aslında hamsetün ve aşarun demektir. Hamsetün ve aşaratün demektir. Dolayısıyla yani 5 ve 10, 10 ve 5, 15 daha sonra yani ihtisar edilmiş, kısaltılmış, vav atılmış, hamsete aşara şeklinde kullanılmış. İki kelimeden mi meydana geliyor? Evet, hamsetün ve aşaratünden meydana geliyor. Aralarında bir nispet yok. Ve ikincisi yani bir izafiyet veya işte amillik durumu söz konusu değil, amillik, mamullik durumu. Ve ikincisi yani aşara harf manasını içermiş. Yani bu ve aşarun demektir. Yani böyle durumlarda ne yapar? Her ikisi de mebni kılınır. İzharda da ne demiştik? Eğer sonu sahih harf ise fetha üzere, illetli harf ise sükün üzere mebni kılınır. Yani hamsete aşara diye her ikisinin sonu da illet harfi olmadığı için, vaviye elif olmadığı için fetha üzere mebni kılınır. Hadi aşarada sonunun illetli harf olduğuna örnektir. Hadi aşarada da yine birinci şeyimiz, birinci lafzımız ne yapar? Sükün üzerine ikinci lafzımız, ikinci kelimemiz, ikinci cüzümüz, ikinci parçamız ne yapar? Fetha üzere mebni kılınır. Evet, isney aşara müstesnadır. Yani şimdi bunun kardeşleri dedi. Yani 11'den 19'a kadar olan bütün sayılar, 11'den 19'a kadar olan bütün sayılar nedir? Bu şekilde fetha üzere mebnidir. Evet, 11'den 19'a kadar olan sayılar isterseniz hızlıca söyleyelim. Müzekkerlerinde ne diyoruz? 11'den 19'a kadar yapalım.
Ehade aşara, isna aşara, selasete aşara, erbaate aşara, hamsete aşara, sittete aşara, seb'ate aşara, semaniyete aşara, tis'ate aşara. Bunlar nedir? Müzekker. Müzekkerde ne diyoruz? Kodlama olarak birinci cüzde T ispat olunur. Bunlar müzekker olduğunda 11'den 19'a kadar olan sayılar müzekkerlerinde birinci cüzde T ispat olunur. Yani birinci kelimede T gelir. Mesela ehade aşara taliben, isna aşara taliben, selasete. Gerçi burada isnayı sayamayız ama selasete aşara taliben, erbaate aşara taliben şeklinde. Taliben müzekker olduğu için erbaate aşara diye ne oldu? Birinci cüzde, birinci kelimede T'yi ispat ettik, getirdik. Müenneslerinde nasıl yaparız? İkinci cüzde T gelir. Ne deriz? İhda aşrate, isneta aşrate, aşrate de olabilir, aşarate de olabilir. Selasete aşarate, erbaate aşarate, hamse aşarate, sitte aşarate, tis'a aşarate, semaniye aşarate, tis'a aşarate. Mesela ne deriz? Selase aşarate talibeten. Talibe müennes olduğu için ne yaptık? İkinci cüzde t'yi getirdik. Aşarate diye ikinci cüzde t'yi getirdik. Esma-i adet yani sayılar mutlaka bilmemiz gereken ihtisas sınavında çok çıkan, yani mutlaka çıkan bir konu. Bunu inşallah ayrıca sadece veya ihtisas yazılı sınavında çıkan soruları yani ağırlıklı olarak çıkan konuları ayrıca bir çekimleyebiliriz. Hani bunların videolarını yapabiliriz. İnşallah bu da nasip olur. Kısa kısa, yani uzun uzadıya değil de kısa kısa yazılıda çıkacağı şekilde esasında yapabiliriz. Evet, inşallah kafiyeyi bitirelim bakalım. O da nasip olur diyelim. Evet, bunlar bu şekilde nedir? Yani 11'den 19'a kadar olan sayıların her iki cüz'ü, her iki kelimesi nedir? Mebnidir. Hamsete, aşera diye. Evet. Ama 12 sayısından ne dedik? 12 sayısı müstesna. Evet, 12 sayısı yani isna kelimesi aşara ile beraber geldiği zaman nedir? Bu isna nedir? Murebtir. İsna nedir? Murebtir, mebni değildir. İsna aşara diye ya da isney aşara diye raf halinde isna diye elif ile, nasb ve cer halinde isney diye isney aşara diye y ile ne yapar? Harekelenir. Evet, müzekkerinde ne diyoruz? İsna aşara taliben, müennesinde isneta aşrate veya aşarate talibeten diyoruz. Evet.
Şimdi isna kelimesi neden mureb oluyor? Çünkü isna kelimesi aşara ile beraber kullanıldığı zaman, terekküp ettiği zaman, kullanıldığı zaman tahfif için nun hasfedilir. Yani isnani aşara denmez de sanki muzafmış gibi. Tabii ki muzaf değil. Bunların ikisi ayrı ayrı kelime. Yani onun ikincisi demiyoruz biz burada. Bu ayrı ayrı iki kelime isna ve aşara. Yani ve aşarun demek bu. Dolayısıyla nedir? İsna aşara ile beraber kullanıldığında hafiflik için nun hasfedilir. Nunun hasfedilmesinde mureb olan isme benzer. Yani nunun hasfedilmesinde isme benzer. İsimde asıl olan nedir? Mureb olmaktır. O yüzden ne yapar? Murebe dönüşür. Yani mebni olmaz da murebe dönüşür. Sanki muzaf olan bir isimmiş gibi irab alır. Evet, raf hali elif, nasb ve cer hali y iledir. Evet. Evet, burası bu şekilde. Bu ehvatiha'daki ha zamiriyle alakalı ne demiş şarihimiz? Evet, hadiye aşara lafzına racidir. Ve 11.'nin kardeşleri. 12. 13. 19.'dur. Veya müennes zamir 11. ile 15 sayısının her biri anlamına gelir. 11 ve 15 sayısının her biri. Evet, anlamına, yani her birinin kardeşleri. Yani ne kastedilmiştir? 11'den 19'a kadar olan sayılar kastedilmiştir diyor. Evet, devam edelim. Şimdi mürekkep lafızları anlatmaya devam ediyor. Evet, ikincisi harf manasını içerirse demişti. Burada şunu da söyleyelim. İkincisinin harf manasını tezammün etmesi. Evet, veya devam edelim. Onu aşağıda söyleyeceğiz. Evet. Ve illa eğer böyle olmazsa, yani ikinci cüz harf manasını içermezse, harf manasına gelmezse, bunu tezammün etmezse, kendisinde barındırmazsa, uribe iraplanır, mureb olur. Ne iraplanır? Esani ikinci cüz. Ne gibi? Kebale bekke, bale bekke gibi. Eğer ikincisi harf manasını tezammün etmezse, ikinci kelime, iki kelimeden meydana gelen bu isimdeki ikinci kelime harf manasını içermezse, ikinci kelime ne yapar? İraplanır. Bale, bekke gibi. Balün ve bekkün. Balün bir putun adı, bekkün putun sahibinin adı, işte bir şehre isim olarak verilmiş diye biliyoruz. Yine farklı duyumlarınız varsa yorumlara bekleriz. Şimdi bir yerin adıdır bu. Şu anda da mevcut olan Google'dan bakabilirsiniz. Yer ismidir, isimdir. İki kelimeden meydana gelmiştir. Aralarında bir nispet yoktur. İzafet gibi, isnat gibi bir nispet yoktur. Birbirine isnat etme, nispet etme durumu söz konusu değildir. İkinci cüz'ü Harf manasını tezammün ediyor mu? Etmiyor. Yani balün ayrıydı, bekün ayrı bir kelime. Eski şehir gibi. İkisinin arasında yani ikisi tamamen farklı kelimeydi birbiriyle. Yani terekküp etti, beraber bitişti ve bir kelime oldu, bir isim olarak kullanıldı. Dolayısıyla ikinci harf manasını tezammün etmiyor. Hamse Taşara'da olduğu gibi. Böyle olduğu zaman da ne yapar? Ne yapar? Birincisi, ibaremiz devam ediyor gerçi. Birincisi mebni olur. Sadece birincisi mebni olur. Yani ba'le'deki l nedir? Mebnidir. Lam feta üzere mebnidir. Çünkü mureb olsa kelimenin yani irabın kelimenin ortasında olması gerekir. Bu da mümkün değildir. Çünkü irab kelimenin sonunda olur. Evet, haza ba'le bekkü diye ne yaparız? Kelimenin sonuna irab veririz. Evet, birinci cüz mebnidir. İkinci cüz murebtir. O da ne yapar? Gayrimunsarif olarak iraplanır. Evet. Evet, ne deriz mesela? Hazihi ba'lebekkü yer ismi nedir? Müennes. Ra'eytü ba'lebekke, safertü ila ba'lebekke diye ne yaparız? İrab veririz. Bir terkibi mezci, bir de alemiyet nedir? İki illetle gayrı munsarıftır. Gayrı munsarıf olarak ikincisi ne yapar? İraplanır. Bunu da yine terkibi mezcide, işte gayrimunsarıfın illetlerinde anlatmıştık. Terkibi mezci ve alemiyet sebeplerinden dolayı, yani bu iki sebepten dolayı nedir? Gayrı munsarıftır. Gayrimunsarıf olarak iraplanır. Evet, ve bünye mebni kılınır. El evveli birinci cüz ne üzerine mebni kılınır? Alel fethi fetha üzerine. Nerede mebni, yani nerede böyledir? Yani ikinci cüz iraplanır ve birinci cüz fetha üzere mebni kılınır. Fil efsahi, en fasih görüşte, en fasih kullanıma göre, kullanışa göre. Evet, en fasih kullanışa göre ne yapar? İkincisi iraplanır, birincisi fetha üzere mebni kılınır. Ne dedik? Ba'le mebnidir. Çünkü irabın kelimenin ortasında olması gerekir. İrab versek o yüzden mebni kılınmış. İkinci cüzde ne yapar? Mureb olarak, yani irab alır, mureb olmuştur. Gayrimunsarif olarak raf halinde ötre, nasb ve cer halinde feta ile harekelenir, irab alır. Evet. Evet, birinci cüz neden feta üzere mebnidir? Çünkü feta ehaffül harekattır. Yani en hafif harekedir. Bu yüzden feta üzere mebni kılınmıştır. Evet, en fasih görüşe göre dedi. En fasih kullanıma göre dedi. En fasih şiveye göre dedi. Şimdi iki şive daha vardır. Bunu da parantez içinde söyleyelim. İki şive daha vardır. İkisinde de iki cüzde mureb oluyor. Her iki cüzü nedir? Murebtir. Bu şekilde harf manasını tezammün etmeyenlerin her iki cüzü murebtir. Ve iki görüşü söyleyelim. Şimdi Bale Bekke birinci görüş.
Birinci, yani iki şive daha vardır. Birincisi nedir? İki cüzde irab edilir, mureb olur. İlki muzaf olarak, ikincisi de gayrimunsarif olarak muzafün ileyh yapılır. İkinci şiveye göre yine iki cüz irab edilir. Yani mureb olur, irab alır. İlki muzaf, ikincisi munsarif olarak muzafün ileyh yapılır. Evet, bunları not alırsanız gayet anlaşılır olacaktır. Yani birinci görüşe göre bale bekkü. Birincisi muzaf olarak iraplanır. Mesela hazihi balü şeklinde muzaf olarak iraplanır. İrabı muzaf alır. İkincisi de gayrimunsarif olarak muzafın ileyh yapılır. Yani bale bek hazihi balü bekke diye muzafın ileyh olarak, yani gayrimunsarif olarak ve muzafın ileyh olduğuna itibar edilerek irap verilir. İkinci şiveye göre de yine ikisi de mureb ama fark ne? Yine birincisi muzaf olarak iraplanıyor. Birincide olduğu gibi. Fark ne? Bu sefer ikincisi munsarif olarak iraplanır. Yani munsarif olarak da kullananlar olmuş. Hazihi balü bekki şeklinde. Evet. Burası bu şekilde. Evet, ne dedik? Mürekkebat aralarında nispeti olmayan iki kelimeden meydana gelen her isimdir. Evet, yine İzhar'dan ders 69'dan bakıyoruz. Tekrar ediyoruz. Bu dersin müzakeresi olmuş olur. Oradan bakarsanız eğer ikinci cüz harf manasını içerirse hamsete aşara, hadi aşarada olduğu gibi ve bunların kardeşlerinde olduğu gibi, yani 19'a kadar, 11'den 19'a kadar olan sayılarda olduğu gibi ne yapar? Her iki cüzde mebni kılınır. Hamsete aşara nedir aslında? Hamsetün ve aşaratündür. Vav ihtisar için hasfedilmiş, kullanılmamış, hamsete aşara olmuş. Yani müzekkerinde hamsete aşara, müennesinde hamse aşrate olmuş. Onu artık yani kullandığımız kelimeye göre değişiyor. Yani hamsete aşara taliben deriz. Hamse aşrate talibeten deriz mesela gibi dedik. Evet, bu şekilde ne yapar? İkisi de fetha üzere mebnidir ama sonu illetli harf ise de nedir? Sükün üzere mebnidir. Hadi aşara şeklinde. Evet, isna aşara, isna kelimesi muzaf olan isme benzediği için, ismin hassası da özelliği de mureb olması, irab alması olduğu için o da mureb olmuş, muzaf olan bir isim gibi. Nedir? 12 sayısının ilk cüz'ü nedir? Yani murebtir. Evet, harf manasını içermezse ikinci cüz, bale bekkü'de olduğu gibi ne yapar? İkinci cüz iraplanır, bekkü iraplanır. Birinci cüz yani balü, bale, bale ne yapar? Mebni kılınır. Fetha üzere mebni kılınır. Bu en fasih kullanım budur yani. Bale, bekkü veya bale, bekke diye raf durumunda ötre, nasb ve cer durumunda feta ile kullanımıdır.
Ama iki şive ile daha kullanılmıştır. Birinci cüz, yani birinci şivede birinci cüz muzaf, ikinci cüz gayrimunsarıf olarak ve muzafüleyh olarak iraplanır. İkinci şivede yine birinci cüz muzaf, ikinci cüz ise muzafün ileyh ve munsarıf olarak, yani munsarıf olarak ve muzafün ileyh olarak irap alır. Yani tek fark, yani ikinci kelime bir şivede gayrimunsarıf, diğer şivede de munsarıf. Yani az kullanımlardan bahsediyoruz tabi. Fasih kullanımında zaten gayrimunsarıf. Evet. Evet, burası bu şekilde. Kinayata geçmiyoruz. İnşallah faydalı olmuştur. Abone olduğunuz ve beğendiğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.